Bugün günlerden iyilik günü bebekler. Aslında her gün birbirimize iyi davranmalıyız ama özellikle de bugün. Vazomu siz de beğendiniz mi bebekler? Dünkü çömlekçilik partisinde ben yaptım. Wow, dikkat et Lulu. Çok eğlenceli bir oyuna benziyor ha?
Hayır.
Bir bakayım, belki birkaç tane daha bulabilirim. Şimdi hep beraber oynayabiliriz. Gördün mü? İşte böyle Tili. Topu yavaşça sektirmeye çalış. Eminim becereceksin Tili. Bunca sıkı çalışma iyi bir atıştırmayı da hak ediyor. Hemen geliyorum bebekler. Siz alıştırma yapmaya devam edin.
No, no, no.
O da neydi? Herkes iyi mi? Yo, hayır. Vazom. Oh bebekler, ne oldu? Önemli değil. Kaza oldu sadece. Hadi gelin ortalığı toplayalım.
Koluna kuvvet Gigi. <laughs>
Hey, ikimize de tezahürat yapacaktın Sevi.
Ah evet, göster kendini Sienna. Ah, sayı vuruşu.
Ay olamaz.
Sonra tekrar oynayabiliriz Sienna.
Oyunu düşünmüyorum. Charlie için endişeleniyorum. Bu şimdiye dek duyduğum en hüzünlü ağlamaydı.
Hadi Glo Pixie'ler, işe koyulma zamanı.
Biliyorum, sadece bir kazaydı ama ben o vazoyu çok sevmiştim. Üzülme Charlie, konu kırık şeylere gelince bizim gizli bir silahımız var. Gerçekten mi? Nasıl bir şey?
Ben, ben gelmiş geçmiş en iyi yapboz yapıp bozanım. İzle ve gör.
Hmm, bak bu garip işte. Aha, işte buradasın.
Yakaladım.
Gördün mü? Yepyeni gibi. Her neyse, bu vazo nasıl bu hale geldi ki?
Bence şimdilik burada daha güvende olacaklar. Selam çocuklar, ben geldim Charlie. Vazomla ilgili bir sorumuz var. Bu bölümdeki çiçeklerin rengini hatırlayabiliyor musunuz? Hmm. Hmm. Al benden de o kadar. Eh, o zaman tekrar izleyelim ve bakalım bulabilecek miyiz? Hadi gidelim. Hmm. Kim dışarı çıkıp oynamak ister? Peki bilin bakalım bugün bizimle oyun oynamaya kim geliyor? Glow Pixie'ler!
Lulu, al. Bak bu yapraktan daha yumuşak. Ee, Charlie?
Eyvah! Sen çok sıcaksın Lulu. Gigi ile ben Lulu'yu doktor istasyonuna götürürken siz Theo ve Tilly'ye bakar mısınız? Bence sorun yok.
Bence de.
Şu güçlü kemiklere bir bakın. Hmm, başka nerede bir sorun olabilir ki?
Acaba ateşini mi ölçmeliyiz? Biraz sıcak gibi sanki.
İşte bu. Lulu'nun ateşi var. Ben hemen ilaç getireyim.
Aa, bence bu sadece Hiç değil.
Galiba bu beneklere, e, galiba onlara su çiçisi ya da su çiçini ya da öyle bir şey deniyor. Ne yapabiliriz bu bebekler için Glo Pixie'ler?
Birazdan dönerim millet. Galiba bir çözüm buldum. Mutlu Kalpler Portalı. Parıltırama! Bingo!
Kaşımamaya çalışın bebekler. Olamaz. Hepimiz kaşınmaya başladık.
Ama en azından bizde benekler yok.
Ha? Oh, sizde de kırmızı lekelerden var.
Ay olamaz. Hepimiz su biçeği olduk.
Merak etme, ben hepinize bakacağım.
Teşekkürler Semi. Böyle çok daha iyi oldu. En azından sen de...
Ne oldu? Dişimde bir şey mi var? Ha, görünüşe bakılırsa ben de çetenin parçası oldum.
Gel Semi. Yardım edeyim.
Aa, bu çok iyiymiş ya.
Şimdi ne yapacağız?
Bence Tilly kitap okumak istiyor. Ne dersiniz?
Brontosaurus'un boynu hepsinden daha uzundu. Selam çocuklar. O özel kaşıntı yapışkanlarını bulmak için Semi'nin neyi kaldırması gerekti hatırlıyor musunuz? Gerçekten mi? Hadi geri gidip bakalım. Hadi. İşaretime göre hazır olun. Başla! Yanlış yol Theo.
Ha?
Şuna bakın. Tilly, Theo, Lulu, endişelenmeyin. Hepiniz iyisiniz.
Uf oldu.
Of oldu.
Uf oldu.
Sorun değil. Herkes sakin olsun. Ben uf uf kraliçesiyim ve ne yapacağımı biliyorum. Gördün mü? Şimdi daha iyi oldu değil mi? Ah!
Uf oldu.
Uf oldu.
Glo Pixies yardım edin.
Bu iyi bir şey olamaz.
Sanırım Charlie ve bebekleri duyuyorum.
Ve birisi yaralanmış gibi duruyor. Mutlu kalpler. Acele edin.
Bir yarış vardı. Kaza. Uf oldu. Çarptı. <laughs>
Sienna, Sammy, sanırım bu iş biraz pixie öpücüğü gerektiriyor. <laughs>
Cici, bu harika bir fikir.
Tamam Charlie, bebekleri sabit tut. Bu hiç acıtmayacak.
Pixie öpücüğü, pixie öpücüğü, pixie öpücüğü.
Pixie öpücüğü, pixie öpücüğü, pixie öpücüğü.
Theo, Tilly, Lulu, hepiniz daha iyisiniz. Bu çok iyi bir sihirdi Glo Pixies. Bunun nasıl yapılacağını bana öğretmek zorunda kalacaksınız. Unutmayın, bir daha yarışırken herkesin kask takması gerekiyor. Hazır ol ve başla. Buna asla inanmayacaksınız ama Theo'nun damlatmaz bardağı yıllardır kayıp. Bu bardağı en son ne zaman gördüğümü hatırlayamıyorum. En son nerede gördüğünü hatırlıyor musun? Belki de tekrar izleyip ipuçlarını aramalıyız. Hadi. Vay, anam vay. Lulu, bu kadar yolu nasıl geldin?
Hı?
<laughs> Görünüşe göre herkes uyanmış.
Hı?
Tamam bebekler, enstrümanınızı seçin. Hadi. Tamam Lulu ama sadece bir kez ve sonra emekleme alıştırması yapmalısın, tamam mı? Pekala, değiş tokuş zamanı. Çabuk yeni bir tane seç Lulu. Tamam bebekler, bir enstrüman için daha zamanımız var.
Hayır, benim.
Tilly, Lulu, zilleri paylaşmalıyız. Zilleri önce Tilly çalacak, sonra sıra sana gelecek, tamam mı Lulu? Ha? Lulu? Nereye gittin? Nereye gittiğini gördün mü Tilly? Theo, onu gördün mü?
Hı?
Neyse, panik yapmayalım. Buralarda bir yerde olmalı. Bulabildiniz mi bebekler? Hayır, olamaz. Nereye gitmiş olabilir? Ya kötü bir şey olduysa? Glo Pixies, yardım edin.
Bir Glo Pixie.
Vay, bir peri.
Bir, iki, üç.
Üç.
Bu çok perici.
Çok perici. Sağ taraf yukarı ve baş aşağı.
Sağ tarafı yukarı ve baş aşağı. Şehirdeki en havalı peri.
Şehirdeki en havalı Glo Pixies, yardım edin.
Ha, bu sefer yapmak üzereydin Cici.
Ha, şimdi asla kesin olarak bilemeyeceğiz.
Ama Charlie'nin bize ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Hadi Glo Pixies. Çırpılsın kanatlar.
Çırpılsın kanatlar.
Charlie?
Baktığımda zilleri çalıyordu ve bir dakika sonra yok oldu. Bekle, kim yok oldu? Lulu. Lulu kayıp.
<gasps> Tamam Glo Pixies, dağılın. Merak etme Charlie, onu bulacağız.
Oh.
Aa, burada değil. Ev zili olduğunu söylemiştin değil mi Charlie?
Evet.
Ha?
İşte bu Semil, zil. Belki de gerçekten sessiz olursak onu duyabiliriz.
Ha? Ha, duyuyorum bu taraftan.
İşte Lulu. Şükürler olsun iyisin. Nasıl oldu da buraya geldin?
Bence o muhtemelen yürü... E, ne? Ne dedin? Buraya nasıl geldiğini kim bilebilir?
Pekala, müzik için biraz zamanımız kaldı. Hep birlikte çalalım mı? C E, seni görüyorum. <laughs> Tefimi görmediğine emin misin? Bir yere koymuştum ve şimdi hatırlayamıyorum. En son kimin aldığını hatırlıyor musun? Geri dönelim ve adımlarımızı yeniden izleyelim. Her şey çok lezzetli görünüyor Charlie.
Aa, pardon. <laughs>
Bebekler, ben ortalığı toplarken siz de biraz Glow Perilerle oynayın, olur mu?
Hiç önemli değil Theo. Hepimiz kendimizce bir yolla öğreniyoruz. Sen de öğreneceksin.
Evet, sadece denemekten vazgeçmememiz lazım.
Aynen öyle. Haydi Theo, bak şahane bir fikrim var. Tamam millet. Operasyon kaslara hazırız.
İşte bu Theo. Şimdiden güçlenmeye başladım bile.
Hadi Theo, kuru üzüm bunlar. Senin en sevdiğinden.
İşte bu. Neredeyse olacak.
Hadi.
Bence artık hazır.
Sen yaparsın Theo. Biz onca teri işte bunun için döktük. Yapabileceğini biliyorum.
Gördün mü Theo? İstediğin her şeyi yapabilirsin.
Theo, hayır, bunun iyi bir fikir olduğundan emin. Theo, vay canına. Şuna bak. Tek başına ayakta durabiliyorsun. Çok beceriklisin. Yuhu! Theo egzersizin hakkını verdi değil mi? Ben de şimdi idmana başlıyorum. Ama su şişemi bir türlü bulamıyorum. Bebekler onu en son nereye koydular biliyor musunuz? Benimle birlikte bölümü tekrar izleyip şişeyi bulabilir misiniz? Hadi beraber bakalım.